Samsung A U dokuz, dokuz bin serisinde kanal ayarı. Şu tuşa basılı tutuyoruz. Kanal listemiz açıldı. Buradan kanalları düzenle diyoruz. Kumandadan. Burada e, numaralandırı çıkması gerekiyor. Şu anda numaralandırma yok. T K S ayarı otomatikte şu anda. Buradan çıkıyoruz. Şey yapmamız için orta tuşa basıyoruz kumandamızın. Şu orta ana, ana menüye. Oradan ana menüden en sol ayarlara gidiyoruz. Ayarlardan yayın, yayından uzman ay-, ayarları, uzman ayarlarından T K S ayarları, bunu kişisel olarak seçiyoruz. Sonra yine şu tuştan çıkıyoruz bunlardan. Çıktık.
Kalmadı. yirmi bir yıldır ne iman edebilirim?
Çıktıktan sonra tekrar şu tuşumuza basıyoruz. Kanal ayarlarına girmek için. Kanal türlerine gidiyoruz buradan. Kanal ayarlarına gelmek için aşağıdan kanal düzenle diyoruz. Burada T D S'yi numarasını değiştir diyoruz. T D S'yi aşağı doğru alıyoruz.
İçine yarım limon sıkacağım.
on dokuza getirdik. OK diyoruz. T D S on dokuza geldi. Kaydet ve çık diyoruz. Şu anda on dokuzda T D S var. on dokuz. T D S on dokuzda çıkıyor. Bu şekilde kanal ayarlarını gerçekleştiriyoruz.
Kılıçdaroğlu'nu onlarla işbirliği yapmakla suçladı.